Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir yıldır e, galiba yoktum. Nerede, ya galiba bir yıl oldu. Uzun bir süreden sonra tekrardan e, size video atıyorum. E, bu sefer kısa bir video yapacağım arkadaşlar. Bir oyun videosu değil. Bu sefer transfer e, açıklayacağım size. Gerçekten önemli bir transferi açıklamak istiyorum. Leroy Sané. E, Fenerbahçe'nin de istediği Alman futbolcu Galatasaray'la üç yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçe transfer trans, e, transfer bahsi çıktı. Ali Koç çok büyük transferler yapacağım dedi. İlk bu olacaktı belki. Ama maalesef e, ben bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Sané'nin Galatasaray'a gitmesine biraz üzüldüm. Onun dışında e, hemen burada e, Kevin De Bruyne bildiğiniz belki çoğunuz bilmiyordur arkadaşlar. E, Napoli'ye gitti gidecek. McTominay ile orta sahayı fethedeceklerini düşünüyorum. Yani çok iyi bir orta saha. Yani yaşlandığı için siteden gidiyor zaten, sitede bir devrim oluyor. Bir sürü oyuncu gidiyor. Takımın on biri neredeyse gidiyor. Onun dışında e, göstermek istediğim e, Modric. Modric A C Milan'a gidecek arkadaşlar. Real Madrid'de sözleşmesi feshedildi. Ya da bitti. Ee, Milan'a transfer olacağı söylentileri geziyordu. Milan doğruladı. Modric transfer olacak. Tijjani Reijnders de Manchester City'ye gidecek. Orta sahayı onunla dolduracaklarını düşünüyorum. Yani transfer söylentileri çoğu doğru çıktı. Bu transferler güzel transferler ama e, hala belirsiz bir Ronaldo var. Hala yani e, çok El Hilal istiyor ama gideceğini fazla düşünmüyorum onun. Çünkü Arabistan'da da kalabilir ama bence yine başka bir takıma giderse Sporting Lisbon'a gider. Kariyerinin başladığı yere gider. En azından bir saygıdan dolayı yani. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Siz peki? Size soruyorum. Ee, Cristiano Ronaldo hangi takıma gidecek? Hele bir de Portekiz'de o kupa kazandıktan sonra bu kırk yaşında kupayı kazandıktan ve kupada gol attıktan sonra pardon, kupayı kazandıktan sonra sizce nasıl bir performans sergileyecek? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Ee, e, ayrıca yorumlarda Messi misiniz, Ronaldo'cu musunuz? Yazın, kapıştıralım. Beni dinlediğiniz için şu anda çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm.